Yeni Çağ TV ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinde gözler Beştepe'deydi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin EYT konusunda yaş şartı ile ilgili çok önemli açıklamalarda bulundu ve artık bundan sonra düzenlemenin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulacağını söyledi. Peki EYT'de yaş şartı gelecek mi ya da ne zaman çıkacak? Son durum ne? Hepsini birlikte canlı yayın konuğumla değerlendireceğim. Hemen ona dönmek istiyorum. SGK Müşaviri Dilek Ete bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra Hanım. Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, hemen son durumu sizden dinleyeceğiz. Tabii kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önemli açıklamaları vardı. Onun özetini sizden alalım ve şimdi şu konuşuluyor, özellikle gecikmeye bağlı olarak. Acaba kabinede EYT konusunda bir anlaşmazlık mı var? Son durum nedir? Sizden dinleyelim.
23 yıldır bekliyoruz. Aslında EYT Federasyonu'nun bütün üyeleri, bütün EYT'liler inanılmaz yorgunuz. Son 6 aydır da artık bir aşamaya gelmişti. Bakanlık da artık bunu dile getirmişti. Çalışmalar tamamlandı. Teknik bir takım aksaklıklar var denildi. Ama gelinen nokta bu ayın sonuna kadar masamızdan, gündemden EYT'yi kaldıracağız. Çok geniş kapsamlı bir açıklamayla bunu duyuracağız denildi. Dün ben de dahil eminim tüm EYT'li aileler, herkes oturdu izledi ve Sayın Cumhurbaşkanımızdan aslında bir müjde bekliyorduk. Fakat beklenen olmadı, açıklama yapmadı. Şu anda önümüzde bir cuma günü var.
Hı hı.
Bu yasa, bu sorun kalkacak dedikleri için, yıl sonu gelmeden kalkacak dedikleri için cuma günü Sayın Bakan Vedat Bilgin'in bu konuda bir açıklama yapmasını bekliyoruz. Durum böyle olunca açıkçası biraz soru işaretleri kafamızda arttı. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız bu tür müjdeleri bizzat kendisi vermek ister. Özellikle büyük kitleleri etkileyecek açıklamaları ve müjdeleri bizzat kendisi verir. Şimdi konuyu bakanımız vasıtasıyla açıklayacağını düşünüyoruz. Dün bu kabine toplantısı sonrası açıklanmadığı için. Ve yine bakanımızın yaptığı açıklamayla 1999, 8 Eylül 99 öncesi sigortalılık süresi ve prim gün sayısında bir değişiklik yapmayacağını bakanımız duyurmuştu. Durum böyle olunca tek dile getirmedikleri konu yaştı. Ve son birkaç gündür yaptığı açıklamalarda da biraz daha detaya girdi ve yaşla ilgili henüz karar vermedik dedi. Fakat işin garip tarafı yaş konusu artık hiç gündeme gelecek konu olmamalı Kübra Hanım.
Hı hı.
Çünkü emeklilikte yaşa takılanların yaş ortalaması 49. Bunu da bizzat bakan kendisi söyledi. Dolayısıyla 23 yıllık bir mağduriyeti ortadan kaldırıyorsak, burada artık hele de adımız emeklilikte yaşa takılanlarsa tekrar bir yaş mağduriyeti getirmek açıkçası doğru olmayacak.
Evet.
Çünkü zaten Her şeyi akışında bırakıp bir yasal düzenleme yapmasalar birkaç sene sonra EYT'lerin tamamı emekli olacak.
Peki. Şimdi Bakan Bilgin'in bu hafta EYT düzenlemesini açıklayacağız dediğini biliyoruz. Yaş şartı olup olmayacağını da o gün açıklayacağız dedi. Daha önce de bu tarz açıklamalar geldiği için soruyorum. Belki bir ihtimal dahilindedir. Düzenlemenin seçimden sonraya kalma ihtimali var mı sizce Dilek Ete?
Zaten Cuma günü açıklansa bile bunu mecliste bunun görüşmeleri yapılacak. Mutlaka maddelere itirazlar söz konusu olacak. İşte alt komisyonda konuşuldu, üst komisyonda konuşuldu, imzaya geldi, onaya geldi. Benim bu konudaki görüşüm Ocak sonunu bulur. Bunun uygulamaya geçişi.
Hı hı.
Ocak sonundan önce olacağını düşünmüyorum. Hatta o kadar yavaş ilerliyor ki işlemler bakanlıkta. Şubat sonu dahi olabilir. Çünkü bizim o konudaki inancımızı ortadan kaldırdılar. Yani Aralık sonu deyip son güne kadar bekleyince insan ocağın ilk haftası olacak bir şeyi ümit edemiyor. Dolayısıyla benim düşüncem Ocak sonu. Bu yavaşlıkla giderlerse kaplumbağa hızında ilerliyorlar.
Evet.
Ocak sonuna da yetişmez.
Şimdi tabii asgari ücrete %54'lük bir zam geldi. Bu da EYT konusunda biraz ümitleri arttırdı. Acaba maliyeti karşıladı mı EYT'nin sizce? Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Açıkçası zaten EYT'nin oluşturduğu bir maliyet söz konusu değil bana göre. Çünkü yıllardır ödenmeyen, 23 yıldır bir sürü EYT'li emekli oldu.
Hı hı.
Onlara ödenmeyen ciddi bir emekli aylığı var. Yani bütün EYT'lilerin bugüne kadar ödedikleri primlerle zaten emekliliği hak etmişlerdi. Bir de alamadıkları emekli maaşları birikmiş olmasını düşünüyorum Sosyal Güvenlik Kurumu'nda.
Hı hı.
Dolayısıyla EYT aslında bir maliyet değil. Bunu bir maliyet olarak değerlendiriyorlar ama onu da şöyle yapıyorlar, sanki hani yılları vermişler gibi. Şimdi 53 yaşında emekliliği zaten hak edecek birini siz 50 yaşında emekli ettiğinizde, hele ki ortalama 49 diye bakan söylüyor, EYT'lilerin yaş ortalaması 49. Siz sadece 3 yıllık, 4 yıllık bir maliyete katlanıyorsunuz. Sanki bu yüzyıllar sürecekmiş gibi. Bazı yerlerde şöyle yorumlar var, yani 50 yaşında emekli edilecek, bize maliyeti çok. Yani emekli ettiğin yaş farkı 2 sene, 3 sene, en fazla 4 sene erken emekli ediyorsun. O kadarlık bir maaş vereceksin. Zaten bunları peşin peşin bakanlığa bütün EYT'liler ödedi. Yani biz EYT'liler aslında bakanlıktan alacaklıyız, devletten alacaklıyız, borçlu değiliz.
Peki şimdi düzenleme gelecek ama tabii prim günlerini tamamlamayan da binlerce insan var. Bunları biz sizle yine çok sık konuşmuştuk ama özellikle vatandaşlar askerliktir, doğum borçlanmasıdır, birçok borçlanmaları var. Eksik günlerini de tamamlamak istiyorlar. Şimdi prim günü eksik olanlar ne yapacak? Tekrar dinleyelim sizden.
Hı hı. Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu'nun da bu konuda açıklamaları var. Hatta örnekli Twitter'da bir video paylaşmışlar. Çok hoşuma gitti. Bir kere bugün ayın 27'si. Biz 31'ine kadar yaptığımız bütün borçlanma başvuruları eski rakamdan, yani SSK, Bağkur fark etmez.
Hı hı.
Bütün yaptığımız askerlik, doğum, avukatların stajı, fakülte, doktora süreleri hepsi 69.02 lira. 31.12.2022'ye kadar yaptığımız başvurular. Bazıları zannediyor ki bugün yaptığınız başvuru Ocak'tan itibaren yeni rakam üzerinden değerlenecek. Öyle bir şey yok. Biz 31.12'ye kadar kuruma gerek E-Devlet'ten de başvuru yapabilirsiniz. Gerek postayla ama iadeli taahhütlü ve lütfen APS iadeli taahhütlü diye PTT'nin bir uygulaması var.
Hı hı.
Yani öyle kargo ile falan göndermeyin. Eğer iadeli taahhütlü PTT'den gönderirseniz postaya verdiğimiz tarih kabul ediliyor Sosyal Güvenlik Kurumu'nda.
Evet.
Postayla, E-Devlet ya da bizzat kuruma giderek borçlanma başvurularını yapsınlar. Kübra Hanım, bazılarının beklentisi şu, ya yasa çıkmazsa ben o kadar parayı ödeyeceğim, ne olacak? Şimdi bugün yaptığınız başvuru bütün borçlanmalarda bir ay ödeme süresi var. Yani aldınız, borçlanmayı yaptınız, kağıdı aldınız, cebinize koydunuz. Ya da borçlanmayı yaptınız, kurum size sonra gönderecek. Bir ay içerisinde onu ödeme imkanınız var. Dolayısıyla o zamana kadar da zaten EYT ile ilgili bir beklentiniz varsa o iyice gün yüzüne çıkar. Bir tek yurt dışı borçlanmada günlüğü 97 lira, oradaki ödeme süresi 3 ay. Bir tek onlar 3 ay bekleyecekler.
Hı hı.
Onlar da borçlanmalarını yapsınlar. Onlara evraklar tebliğ edildikten sonra 3 ay içerisinde ödemeleri gerekiyor. Yine bu borçlanmalarla birlikte Bağkur'da yapılandırma yapacak, Bağkur gününe ihtiyacı olanlar varsa onların da günlüğü 76 lira. Lütfen bu yıl bitmeden ihya dediğimiz canlandırma, yapılandırma için kuruma başvurun. Onların size verdikleri ödeme evrağı 3 ay boyunca geçerli. Diyelim ki o 3 ay içerisinde EYT yasası çıktı ve sizin o ihyayı ödeme imkanınız yok. Emekli olamıyorsunuz ve Bağkur'daki canlandırma, ihyayı ödemek istemiyorsunuz. O zaman o evrağı yırtın atın. Borçlanmalar da öyle. Bir daha tekrar yaparsınız. Geçerliliği tüm borçlanmalarda 1 ay, yurt dışı borçlanmada 3 ay, ihyada Bağkur canlandırmalarında da 3 ay.
Hı hı.
Lütfen bu yıl bitmeden eski rakamlardan bu başvurularınızı yapın.
Peki şimdi bir diğer aslında merak edilen konu da fiili hizmet zammı ile emeklilik öne çekilebilir mi? İzleyicilerimiz tarafından gelen sorular arasında.
Şimdi bakanın bir açıklaması olmuştu. Açıklamanın üzerine biz de sizin televizyonunuzda da yaptık. Ben YouTube'da da çektim. Fakat en son bakanlığın yaptığı açıklamada hiçbir eski mevzuattaki maddeye değişiklik yapmayacağız EYT düzenlemesinde dedi.
Hı hı.
Dolayısıyla o yıpranma süreleri de EYT'de değerlendirilecek. Kanunda neyse geçerlilik, işte 90 gün yıpranmanız varsa 90 gün, 60 günse 60 gün, o yıpranmalar emekliliğinizde hem yaşıt öne çekmede hem de prim gününü sayınızı arttırmada birebir kullanılacak. Dolayısıyla oradaki şeyi de flu durumu da bakan en son yaptığı bir haber kanalına yaptığı çekimde kaldırdı. Dolayısıyla o yıpranması olanlar yıpranmadan faydalanacak.
Peki şimdi o zaman gelelim memur ve emekli maaşlarına gelecek zamma. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısında bu konu hakkında da açıklama bulundu ve tabii gözler bu konuya çevrildi tekrar. Şimdi asgari ücret %54 zamlandı, 8506 TL oldu. Hemen soralım, buna göre tabii ki 3 Ocak'ta belli olacak. Bunun da altını çizelim. Aralık ayı enflasyon rakamı geldikten sonra memur ve emeklilere verilecek zam da belli olacak. Ne kadar bir zam bekleniyor Sayın Ete?
Şimdi şöyle, biz SSK ve Bağkur emeklileri son 6 ayın enflasyon farkını maaşa fark olarak kanun veriyor. Yani diyor ki sen Ocak ayındaki zammını geriye dönük 6 aylık enflasyon farkı olarak alırsın. Şimdi Aralık ayının rakamı belli değil ama %3 olduğunu öngörürsek bizim beklediğimiz SSK Bağkurları emeklilik zammı %17,5. Yani bunu yapmak zorundalar. Aralık enflasyonu %3 çıktı. %17,5 SSK ve Bağkur emeklisine zam vermesi gerekiyor. Devlet memurlarında ise bu oran eğer yine %3 açıklanırsa %18,6 olacak. Yani Bağkur ve SSK emeklisine %17,5, memur emeklisine de %18,6. Fakat Kübra Hanım, asgari ücret aslında hepimiz için bir gösterge. Yani diğer gelir grupları için arada bir uçurum oluşmaması için, gelir dağılımında bir negatif duruma dönmememiz için buradaki zammın refah payı olarak emeklilere verilmesi gerekiyor. Bugüne kadar refah payı birkaç kere Sosyal Güvenlik Kurumu'nda ve Çalışma Bakanlığı'nda sistem olarak kullanıldı. Yani refah payı farkı verildi. En son refah payı farkı emeklilerde 2011 yılında verildi.
Hı hı.
2011'den beri refah payı olarak bir fark verilmiyor. Fakat en son hem Cumhurbaşkanı'nın hem bakanın yaptığı açıklamalardan, Sayın Vedat Bilgin'in yaptığı açıklamalardan biz emeklilerimizi Enflasyonun getirdiği yüke ezdirmeyeceğiz. Onlara bu enflasyon karşısında zorda bırakmayacağız gibi bir açıklama yaptılar. Dolayısıyla benim buradaki beklentim asgari ücrete yapılan zam oranına yakın bir zam. Yani %40'ın üstünde bir zam bekliyorum. Herkesi rahatlatacak, herkesin yüzünde azıcık bile olsa bir gülümseme yaratacak oran da %50'nin altında olmaması gerekiyor. %17,5 zaten enflasyon farkı. Bir de biz memurlar gibi değil SSK, Bağkur emeklileri, biz önce enflasyonun yarattığı ayazı bir görüyoruz. Sonra ona o farkı bize veriyorlar. Yıllık enflasyon %84. Yani bugün Temmuz'dan beri enflasyondan dolayı SSK ve Bağkur emeklileri ciddi bir ayazın altındalar. Ciddi bir, hiçbir şey alamıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla artık bu hani gelir dağılımındaki adaletsizliğe, asgari ücretin altında kalınan emekli aylıklarına en yüksek, en düşük aylık 3500 lira, asgari ücret taban aylık dediğimiz aylık 8500 lira. Bunlar biraz birbirine yanaşmalı. Hatta bana göre asgari ücretin altında emekli aylığı olmaması gerekiyor.
Şimdi gelecek zamla birlikte en düşük emekli maaşında beklenen rakam ne oluyor? Yapılan hesaplamaya göre şimdi.
5.000 lira civarında.
17,5-5 bin lira civarı diyorsun.
5.000 lira civarında olacak. Ama yani yapılması gereken o enflasyon farkı Kübra'nın kanunda var. Yani kim gelirse gelsin oraya bir ne diyeyim size süpürgeyi koysanız %17,5'u verecek. Yani %17,5'u verildiği zaman biz buna sevinmeli miyiz? Enflasyon farkı zaten kanun maddesinin içeriğinde var. Kim olursa olsun verecek. Bizim beklediğimiz, bizi yöneten Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Çalışma Bakanımızdan beklediğimiz enflasyona yenilmeyeceğimiz en az %50 emeklilerin yüzünü güldürecek, SSK Bağkur emeklilerinin yüzünü güldürecek bir zam. Bugün bir emekli bir gevrekle bir çayı ısmarlayıp da arkadaşıyla parkta yiyip içemezken biz rahat dolaşabilir miyiz? Tamam, asgari ücrete %54 bir zam verildi. Aynı şeyi devletimizden de bekliyoruz. Çünkü asgari ücreti işverenler veriyor. Esas devletin vereceği rakam emeklilere verilecek zam olmalı.
Peki şimdi tabii TÜİK'in Aralık ayı enflasyonu açıklamasının ardından zam oranları da belli olacak diyelim. Tekrar altını çizelim. 3 Ocak'ta açıklamanın gelmesi bekleniyor. Sayın Ete, çok teşekkür ediyoruz bu değerli yorumlarınız için efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum. Yeni yılda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Evet, Yeni Çağ TV ekranlarından gelişmeleri değerlendirdik.
Hoşçakalın.
EYT konusunda son durumu aktardık ve memur ve emeklilere gelecek zam beklentilerini konuştuk. Yayında kalmayı sürdüreceğiz efendim. Şimdilik hoşçakalın.